Muroşi DV 21'i göster. 21 değil ya. DV 18 Rebirth. Ne oldu senin çara? Niye buraya girdin? Kanka çarın elinde item yok. İtem bekliyoruz. Mezba akşam bir 10 M'de deneyecek. Bakalım altarda geçerse alacağız ondan. Uyudum. Öğlen 2'de uyudum.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Mami kademe 1 abone olmuş. Mami'ye teşekkür ediyoruz. Beyler siftahı bu adamdan yapıyoruz. CP basmaya gerek var mı? Yok. Eksi ölecek. Şu 1. İlerliyoruz. Uykusuzum ona göre. Şuna ezik skill. Şu 2. Öldü öldü bu. Boşa atak şey malis atıyor. Gel buraya. Şu asas vurmayacağım asasa. Bu deskent olacak arkaya. At. Ulan o az siktir. Beyler şu da öldü. Şu asas öldü. Tek yiyecek 70 skill'ine. Warrior da öldü. Öldü öldü. Rahat oynatamaz. Geber ulan. Geber ulan. Öldün kanka öldün. Kaçma boşa. Biraz alışmam lazım. 5 gündür PK atmıyorum çünkü. Uykusuzum bir de biraz. Ne olur ne olur buradan bir şey çıkar mı bize? Şu adam des atacak. Bu adam ölecek ya. Atsana DB'ye de vuracağım 2 yer. DB'ye de o, DB'ye de o, DB'ye de o. Vuracağım gidip. Vuracağım. Mage çek. Mage gel. Zıplayacak mage. Bıçağı skill bara koysaydım iyi olurdu ama. Zıpladı. Gel buraya gel. Bıçak nerede ki? Oyunu bozmuşlar. Burada bir yerde mage. Burada bir yerde. Lan öl. Lan öl. Amına ki ben öldüm. Helal olsun lan. Güzel. Güzel hel. Güzel hel. Oğlum bu canman değişmiş mi oyunda? Ben oyunu bilgisayara format attım. Bana bir tuhaf geldi lan oyun. Chat. Chat buraya toplamışlar. Chat aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi sen bana lazımsın lan. Keşke ona vurmasaydım. Bak gördün mü? Direkt diğerine vurdum tek yedi. Gel buraya. Gel buraya Sahra. Sahra çek. Sağdaki okçuya uçuyoruz 75 atıp. Gel gel gel. Bu 75 görünmezlik son bir saniye. Şu görmez bizi. Ama ölür mü ki bu var? Bak Priest'in ölme ihtimali var. Ölmez. Hoppala. Bir Master 20 eli kapandı o adamın. Eskent ol. At Eskent geliyorum geliyorum. Bekle. Bu Priest ölecek ya. %90 öldü. Spike'a ölmeyecek ama heli yetişecek. Şimdi değil. Şimdi değil beyler. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi zınk. Gel buraya o ne? Buna da şimdi. Bak şu skill'i bile ayarlıyoruz ya. Çöpleri bile ayarlıyoruz. Bu nedir ya? İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Sultan burada. CHP'nin gelmesini bekliyorum. Önce Priest'i alacağım. Ne olur ne olmaz. Heli boşa atsın bir. Öldü Priest. Okçuya geldik. Okçu sen de öleceksin. Tonat. Arkadaki BP bekle geliyorum sana. Lan öl artık. Öldü öldü. Benden kaçışı yok. Zınk. Hemen BP'ye dönüyoruz. Rockstar geliyorum. Rockstar. Ölmeyecek ama heli yetişebilir. Eli düşmesi lazım. Düştü güzel. Devam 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 devam.
Aman yarabbi ne oluyor burada? Priest kaç. Priest kaç. Ağzını kır. Aa saldırıyorlar dur. Dur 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 dur. Manovalar atıldı. Bunlar öldü. Dur. Bunlar mı öldü? Ölmediler. Bir saniye. Bir saniye. Priest'in birini vermesini bekliyorum da bunlar. Ha şimdi. Tam zamanı. Şimdi değil. Şimdi. Şu lan hep Malis'e o. Malis'e o. Yakala bro. Yakala bro. 70'e ölür. Öldü o. Ben buradan 2 kill alırım ya. 1. 1. Ay amına koyayım kesenize sokayım. Bir tane alacağım lan. Bir tane şu mage, şu mage, şu mage. Şu bir. Hatta 3 alacağım amına ki. Bunu çekecekler, ölmeyecek herhalde. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ölüyorum. Uçan spike attım lan. 100 can. Uçan spike attık. Adam gene ölmedi. Gel gel sağa gel, sağa gel, sağa gel, sağa gel, sağa gel. Beyler bu ölür mü? Bir test edeyim hemen. Test edelim. Bu mage herhalde. Bıçağı koy abi. Priest'miş lan. Gel buraya. Bu warrior öldü ya. Ton atamaz da. Lan aa nasıl attı lan? Lan nasıl vuramadın? Konstantinopolis nasıl vuramadın? Asas var şu an herhalde burada. Yok. Yanlış gördüm. Doğru lan 8800'lü. Aynen aynen. Bu adam ölmeyecek bu arada. Priest yukarıdan geliyor, hel atacak. Ya da deskent olacak. Bir şeyler olacak ama ölmeyecek. Adam büyüdü be chat. Blink des attı yukarı. Priest'i geldi, in aşağı. Bir DB gelecek yukarıdan. At artık şunu. At artık şunu. Priest'i keseceğiz, tamam mı chat? Rezal'ın. Rezal'ın Domenico taktiği. Rezal'ın ezik skill'leri vuruyoruz. Ezikler önce. Bu adam sağlam. Kaçmış numarası. Öleceğiz beyler. Yukarıdan okçu vuruyor. O Priest şu an ölecek, farkında değil bu arada. Priest öldü beyler, geçmiş olsun. Daha kurtaramaz. Sen geber okçu, gel buraya. Böyle bir dönüş var mı ya? Bu nasıl bir dönüş amına ki? Varıyor. Hayırdır lan? Al sana bir Master 20, öyle elini kapatırım işte. Hayırdır ulan? Havan kim ulan? Ya bak bizi uğraştırma kardeşim. Lütfen uğraştırma bizi. Ton at. Adam kalkanı taktı, kılıcı sildi. Şunu koyayım. Lazım olabilir bu. Gerçekten bu skill lazım olabilir. Hel yetişiyor. Priest Malis mi attı? Evet, yanlış görmemişiz. Yalandan ezik skill vuruyoruz. Bakın şimdi bu adam biraz sağlam olduğu için ölme numarası yapacağız, tamam mı? Bak. Bunlar hepsi taktik beyler. Şu an aslında hepsi bir oyun. Hepsi bir düzen. Geber ulan. Ölmeyecek ya, tüh. Ölmeyecek, ölmeyecek. Aa öldü lan. Aa öldü lan. Lan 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 lan. Lan püh. Amına ki ölmedi. 75 de içer. Ananı sikim, o nasıl kill? Üf. Lan kuleye ne 75 attık be. Kule bile şok oldu amına ki. Şuraya girdim. Kule ölmedik.
Demek VS istiyorsunuz. Demek VS istiyorsunuz. Ben şu okçunun bir belasını sikeyim de. Yo, o da karışmıyor. Hangi arkadaş? Lan Malis attı bana. Bunlar taktik mi yapıyor? Ya oğlum bir siktir gidin ya. Okçu bir siktir git. Sen geber. Biri gitti beyler. Sen de geber. Ölmeyecek. Ölmeyecek. Ben öleceğim bu sefer. Ya bu kadar da olmaz. Otur kalk, neyse birini aldım yanımda. Taktik yapıyorlar. Taktik beyler öldürmek için. Abi burada neden kaçıyorlar bu kadar insan? Neden? Neden arkadaşlar? Yapacağınız şey şu amına ki. Buraya bir saldırıyorsun şu bir. Gelip hemen şuna geçiyorsun. Bu DB'de yalandan vurmuyoruz ona. Bir 75 atıyoruz. Bir slide atıyoruz. O kendi geliyor zaten bize. Şu iki. Gördüm onu DB'de. Şu ananı sikim bu çok vuruyor. Malis malis ölmeyeceğim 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 ölmeyeceğim. Bir kür atıyoruz. Kaçıyorlar ya. Bu oyun kaçma oyunu değil. Bu oyun saldırma oyunu. Şu 3. Vallahi uykusuz daha iyi oynuyor zamana koyayım. Ben de öldüm. Neyse bu kadar yeter. Neyse bu kadar yeter. Ölelim yani orada. Orada sırf o adamı kesip öleceğim dedim ulan. Yüzüğü taklan diyen var. Yüzük takılı beyler. Bu adam ölmüyor ya. Lan nasıl ölmüyor Murat? Git tek at şunu amına koyayım. Demo geldi. Demo geldi. Lan demoya hel atın hel. Demo da aha havada öldü demo vallahi. Adam havada öldü. Bu Priest'i çekmezse Spike öldü bu arada. Spike törse mouse'da gösterdiğim yere gelecek canı. Dur şimdi. Üf. Az siktir. Adam hayatının lan tüm şansını kullandı adam ya. Ya amına koyayım. Gel buraya. Bu adam ölmez amına koyayım. Bak Yaman, Yaman gel yanıma, gel yanıma kanka. Biz seninle bak bundan sonra barış imzalayalım, tamam mı? Ne sen bana karış, ne ben sana karışayım, tamam mı? Tamam mı? Kalk siktir git lan, sabahtan beri benimle uğraşıyorsun. Adam Yaman şu an, Yaman bizim daha peşimizi bırakmayacak chat. Chat. Right of bu adam sağlam bir şeye benziyor. Magesi çekecek bunu. Çekti. Gondor var solda. Oo, happy bu mage herhalde. Mage mi bu? Bence mage. Evet mage. Yalandan bir şunu vurayım. Ona göre CHP basıp abanacağım. Bu adama CHP bassak %10 20 canı kalır. Bıçağı atarız. Elini düşürürüz, keseriz. Atmayacağım. Şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Şimdi değil. Bir daha zıplayacak o. Zıpla. Atla. Püh! Amına ki atak kırma gelmese. Ya okçu belanı sikeceğim ha. Uçtum sana. Al amına koyayım. Ya Yaban Bey. Bak benim peşimi bırak. Yeter ya. Vallahi Yaban. Tiksindim senden ya. Varıyor. Sen bir ölmeyecek ki. CHP bitti. Beyler durun şurayı keseyim ya. Dur dur şurayı keseyim. Bunların götü başı ayrı oynadı ya. Gelin buraya. Gelin buraya gel. Price gel buraya. Sana yalandan ezik siki. Şu Warrior'ını çağırsana. Warrior'ın bir gelsin. Bir Warrior'ın gelsin. Bir gelsin. O Warrior gelsin o Warrior. Oğlum benim canımı nasıl indirebiliyor iki tane okçu böyle ya? Çıldıracağım ya. Bu canı nasıl lan Durat bitmedi değil mi? Bekle uçacağım sana, uçacağım. Bekle okçu. Şu CHP'nin dönmesini bekliyorum. Şu CHP bir dönsün Mage. Şu Mage'yi atak kırma attı.
Şu CP bir dönsün, ben halledeceğim. Şu CP bir dönsün chat. Dönsün. Şu Priest'i görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu adam hangi kafada biliyor musunuz? Ben Priest'im, beni kesemez. Öldün amına koyayım. Spike'ı vurmadık. Spike'ı yamana. Pü. Gel şimdi diğer okçu. Gel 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 gel. Mage. Mage'nin götü başı ayrı oynadı. Şu Mage'ye artık bir toğunu atalım değil mi chat? Zıpla. Bir daha zıplayacak. Bir daha CP bitmeden vurmam lazım. Yoksa ölmez daha. 12. Bir daha atla. Atla. Aman ki atlayamadı. <clears throat> Kafayı yedik ya. Bu okçular var ya, harbiden psikolojimizi bozuyor ya. Fatal Stroke 10 TL donate atıp yok mu bir STR Jevel'ımız yazmış. Fatal Stroke var mı sence kardeşim?